Herkese merhaba. Ağustos 2022. ÖTV düşecek, matrah değişecek haberleri piyasada çalkalanırken Dacia bir modelinde ÖTV düzenlemesi gibi bir indirime gitti. Dacia birçok ürün gamında işte piyasa koşulları ve kura bağlı olarak fiyat artırırken Ağustos ayı itibariyle 4x4 Duster 1.5 dizel 115 beygirlik Comfort manuel modelinde 680 bin lira olan rakamı 624 bin liraya çekerek 56 bin liralık bir indirime gitti. Tabiri caizse kendi ÖTV indirimini gerçekleştirmiş oldu. Tabi Duster arazi kullanım yeteneğine sahip bir crossover. Ayağımı yerden kessin söyleminin bir diğer karşılığı olarak ayağımı yerden yükselsin yeter diyorsanız imkan dahilinde düşünülebilir diyorum. Takdir sizin. Takipte kalın. Hoşça kalın.